Selam arkadaşlar, ben Okan. Bugün adadaki yenilikleri göstermek için bu videoyu çekiyorum. Ee, yeni X P farmı ekledik. Onları tanıtacağım bugün. Ondan önce kısa bir özet geçmek istiyorum. Spawn'umuza geldiğinizde e, iz ve Okan T R yazarak markete gelebilirsiniz. İzwarp, e, ProSinsy yazarak demir blok alsat marketimize gelebilirsiniz. Stoklar full dolu. İzwarp yor yazarak, yani yorgun morun kısaltmasını yazarak Golem farmına gelebilirsiniz. Burada da demir blok satma sandıklarımız hala duruyor. Ee, spawner marketimiz duruyor burada. Se-, hepsi için satış tabelaları var. Şu kaldırdıklarımı tekrardan düzenleyip koyacağım. Ee, burada yazdığım tabelaları okumanızı istiyorum. Çünkü dolandırılmamanızı istiyoruz. Bizim adımızı kullanıp veya başka adaların isimlerini kullanıp dolandırma işlerini çok yapıyorlar. Burada da gösterdiğim gibi İzve Yor, İzve ProSinsy, İzve Okan T R ve İzve D dört Y bir X D dışında bizim hesaplarımız yok. Öyle warplarımız yok. Şimdi size X P farmını göstereceğim. D dört Y yazarak gidiyorum oraya. Burada da bilgilendirme tabelaları yaptım. Onları da okursanız sevinirim. Şimdi buraya ilk geldiğimizde bizim golemin üstü burası. Golemin de çalışması için burada bir düzenek yaptık. Ee, buradan yerdeki eşyaları al-, almanızı açtık. İstediğiniz gibi et, koyun, yün falan hepsini alabiliyorsunuz. Burada örsler var kenarda. Lapis, kitap, e, demir kılıç, tamircinin rüyası ve bu moblardan kastığınız bütün, bütün itemleri bize satabiliyorsunuz. Yani sadece X P değil, aynı zamanda dinar da kasıyorsunuz. Burada ufak bir squid farmı var. Elimizde bir tane vardı, değerlendirelim dedik. Buradan da bir dinara bir tane mürekkep alabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu tarafta da var. Kitaplar, lapisler, kılıçlar. Burada slime ve magma küp S P'si var. Buradan da X P, e, magma cream ve şey kasabilirsiniz. Slime ball. Magma cream çıkıyor mu bilmiyorum şeyden. Slime'dan. Magma küpten. Zombie, witch, iskelet, blaze ve creeper spawnerlarımız var bu X P farmında. Ee, X P farmı bu kadardı. Golem farmımızdan nasıl para kasmanızla ilgili bilgi almak istiyorsanız kartlardaki videoyu izleyebilirsiniz. Ee, bu videonun sonunda slime spawner çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Şartlar abone olmak, e, videoyu beğenmek, yorumlara da oyundaki isminizi yazmak. Bu kadar da umarım işinize yarar bu yaptığımız X P farmı ve golem farmından para kasmanız. İyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere.